Merhaba arkadaşlar, Aralık ayı ilişki seti açılımınız için buradayız. Aynı anda Aralık ayı kariyer açılımınız da paylaşılmış olacağı için gözünüzden kaçmasın diye belirtmek istedim. Takip etmek isteyenler ve randevu oluşturmak isteyenler için mail adresim ve Instagram hesabım her zamanki gibi videonun açıklama kısmında olacak. Ayrıca kanalımla ilk kez karşılaşanlar varsa Aralık ayı tüm burçların zen ve genel açılımları hali hazırda paylaşıldı. Oynatma listelerinden kanalımda ulaşarak izleyebilirsiniz. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımız için olabilecek en sevgi ve dayanışma dolu rehberlikleri sunabilmek adına meleklerimden ve ruhsal rehberlerimden yardım talep ediyorum. Kolektifte en çok ihtiyacı olan Yengeç Burcu dostlarımızın Aralık ayı ilişki enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Pekala, şimdi partner enerjilerinizi alalım. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımızın Aralık ayı partner enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Peki destek alalım. Bu mesajın sahibi Yengeç Burcu dostlarımızın Aralık ayı ilişki enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum ve partner enerjilerini sevgi ve dayanışmayla alıyorum, kabul ediyorum lütfen. Şimdi burada bir şeyler e, çok yolunda değil, öyle söyleyeyim. Çok yolunda değil. Sevgili Yengeç Burcu, dirençleriniz var. Dirençleriniz var. Belirli meseleleri kabul edemediğinizi gözlemliyoruz. Karşınızda yüzde yüz toksik bir enerji görmüyorum. Fakat yani kendini saklayan bir enerji görmüyorum. Olduğu gibi yansıyor size karşınızdaki birey. Ama siz <laughs> yani meseleyi tükendiği yerden öteye doğru iteklemeye çalışıyorsunuz burada. Kabullenmediğiniz için. Peki. Evet. <clears throat> Bazı alanlara doğrulamalar isteyeceğim. Ee, şimdi biz sırasıyla ilerleyelim. Uzun ömürlü, istikrarlı bir ilişki arzunuzu, isteğinizi görüyoruz. Belki de bu bir süredir süren bir ilişkidir. Bu şekilde başlanmıştır. Sağlıklı, büyüyen, istikrarlı, uzun ömürlü, güçlü, maneviyatı güçlü falan bir ilişki amacıyla başlanmıştır. Öyledir de bir süreliğine. Fakat sonra bir şeyler tamamen yön değiştirdi belli ki. Çünkü burada karşınızdaki birey başka yerlere bakıyor. Yani böyle daha çok bir bireysel yolculukta, bireysel yolculuğuyla ilgili bir e, görüş açısına sahip. Yani ne bileyim mesela daha çok kariyeriyle ilgileniyordur. Ya da daha çok bireysel özgürlüğüyle ilgileniyordur. E, ya bireysellik var burada, öyle söyleyeyim. Yani ilişki e, de besleyen, ilişkiyi besleyen, ilişkiye bakan, ilişkinin yönüne, yoluna bakan bir karakter yok burada. Yine bu kötü bir insan olduğu anlamına gelmez ama e, bambaşka ufuklara bakıyor. Peki siz burada ne yapıyorsunuz? E, oyalanıyorsunuz. Sahtekar zihinle mücadele ediyorsunuz. E, sezgisel bilişinizi çantaya tıkıştırmışsınız. Ne duymak istiyorsunuz, ne görmek istiyorsunuz. Bir şeyleri halının altına süpürüyorsunuz. Görmezden geliyorsunuz, yüzleşmek istemiyorsunuz. Neler oluyor burada siz biliyorsunuz ama sahtekar zihinle, zaman hırsızı, enerji hırsızı bir zihinle hareket ediyorsunuz. Aslında muhtemelen biliyorsunuz burada karşınızdaki bireyin bambaşka bir yola baktığını, ilişkiden ziyade bireysel bir alanla ilgilendiğini. Ona rağmen oyalanıyorsunuz burada. <clears throat> Şimdi yanı sıra e, güç kartını gördüğümüzde bir tür e, kontrol etme güdüsüyle hareket ettiğinizi söylemek mümkün. Yani başarmam lazım, gütmem lazım, dayatmam lazım, ayakta tutmam lazım, e, oldurmam lazım. Anlatabiliyor muyum? Yani dolayısıyla e, yani burası zaten başlı başına yaşamın içerisinde hayrımıza hizmet etmeyen bir güç alanıdır. Güçlü olmak çok güzel tabii ki ama gücün iki yanı vardır. Yani gücün pozitif yönde ya da negatif yönde açığa çıkışı söz konusudur. Siz burada negatif yönde kullanıyorsunuz belli ki gücünüzü, bütün bunları gördüğüm için.
Yani işte o kontrol etme güdüsü diyelim. Beklentili yaklaşım. Ee, işte benim istediğim gibi olsun, yapabilirim, kontrol edebilirim gibi gibi durumlar. Şimdi buraya doğrulama isteyeceğim. Burada karşınızdaki bireyin e, elinden geldiğini yaptığını düşünüyorum bu ilişkide. Size e, işte sizin istediğiniz, olsun istediğiniz, beklentili olduğunuz, kontrol etmek istediğiniz biçimde bir, bir şey sunmaya çalıştığını düşün, görüyorum burada. Bir çözüm arayışı olduğunu görüyorum ama tam olarak bunu size sunabildiğini de düşünmüyorum. Yine bütün dağılımı gördüğüm için. Oraya doğrulama isteyeceğim. Yani size uyum sağlayabilmek adına işte ilişkinin içinde kalıyor olabilir, kalmaya gayret gösteriyor olabilir, çözüm yaratmaya çalışıyor olabilir. Ama aslında bir tür özgürlük ve bağımsızlık arayışı içinde olduğunu burada da görüyoruz, bu alanda da görüyoruz. Ne bileyim mesela size karşı bir, bir tür sorumluluk hissediyordur, çözüm yaratmaya çalışıyordur, ilişkide kalmaya çalışıyordur. E, sizin dayat, dayatmacı tutumlarınızla E, alanda kalmaya gayret gösteriyordur. Böyle bir şeyler oluyor burada. Birazdan buraya doğrulama isteyeceğim burada neler olduğuna dair. Ve nihayetinde aslında siz burada dönülmez akşamın ufkundasınız sevgili Yengeç Burcu. Artık yani e, çatır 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 bir varoluştan kopmak üzeresiniz. Bir ilişki alanından. E, yani başka bir varoluşa doğru değişiyorsunuz, dönüşüyorsunuz. Bir şeyler sonlanma noktasında ağırlaştı, yavaşladı, durdu, takıldı, ilerlemiyor, kendiliğinden tükendi enerjisi. Ama direniyorsunuz buna. Karşınızdaki birey siz bu değişime dönüşüme direnirken, çünkü bu, bunu gördüğüm için direndiğinizi de gayet net görebiliyorum. Bunu da gördüğüm için burada da e, yani değişim gelir kapıyı çalar ama kabullenmez birey burada değişimi. Hayır, ben başarabilirim, onarabilirim, iyileştirebilirim yapar. Bilmem izah edebiliyor muyum? Şimdi karşınızdaki birey siz değişime dönüşüme direnirken ayakta kalma mücadelesi veriyor o da burada. Belki anlamlarından, değerlerinden bahsediyor. Belki hiçbir şey bahsetmiyor da e, işte bir şeyler değişiyor, dönüşüyor ama dur bakalım ben de burada ayakta kalmaya çalışayım falan yapıyor olabilir. Yani burada son derece e, birbiriyle uyumunu yitirmiş, belki baştan hiç uyum sağlanmamıştır ama burada bu kartı gördüğüm için bir süredir süren ve sonradan uyumunu yitirmiş bir ilişki olabilir. E, nihayetinde buraya geldiğimizde bu, bu iki alanda da partnerinizin ne kadar özgürleşmek, özellikle zihinsel anlamda özgürleşmek istediğini, ifadesel anlamda özgürleşmek istediğini görüyoruz.
Yani yaşamın içinde akmak isteyen, e, o, o da takılmış hissediyor belli ki. Yani bir suyun içindeki balık gibi rahat yüzebilsem, ilerleyebilsem, e, özgürleşebilsem, yani burası böyle. Belki kendini tutumlarıyla, belki konuşarak ifade ediyordu olabilir bu aşamada. Ama burada ne var tekrar? Hedef odaklısınız. E, yani e, burası gözünü bir hedefe diker. Burası da hemen hemen burası kadar basiretli bir e, istek ve arzuyla hareket eder. Gaza basıyorsunuz burada. Durdurak bilmiyorsunuz. Oysa ki bir yolculuk zamanı, e, yeni bir yol, yön belirleme zamanı ama ı-ı. Gözünüzü hedeften ayırmıyorsunuz. Başarmam lazım. İstediğim e, kalıcı e, mutluluğa ve başarıya ulaşmam lazım. Lazım, lazım, lazım. Şimdi bu aşamadan itibaren neler olur, neler biter? Tabii ki ben bilemem. Bireylerin bileceği meselelerdir. Çünkü iki kişilik bir alan malum ama burada e, iki kişinin birbiriyle son derece uyumsuz titreşimlerini görebiliyoruz alanda. Bir şurayı merak ediyorum. Elinden geleni yapıyor ama neler oluyor orada? Size bir e, gerçek bir aşk, gerçek bir romantizm, gerçek bir duygusal dayanışma sunabiliyor mu? Siz istiyorsunuz, evet. Koşullu yaklaşıyorsunuz, evet. Ama bakalım burada neler oluyor. Of. Şimdi bakın. <clears throat> Burası, burası işte aşk, romantizm, akıcı duygular, sevgi, işte yani olabilecek en güçlü bir ilişki setinde görebileceğimiz en güçlü duygusal arketip. Ama bütün dağılımı gördüğümüz için onun öyle olmadığını zaten anlamıştık, değil mi? Burada ne var? Pragmatik bir zihin, metodik bir zihin, pratik bir zeka var. Yani anın içerisinde anı dengeli tutmak için pratik bir şekilde düşünür. E, menfaatine odaklı düşünür. Yani anda mesela sorun yaşamamak için neler mümkün? Bilmem izah edebiliyor muyum? Yine bu kötü bir insan olduğu anlamına gelmez. Belli ki o da ilişkiden çıkıp gidemiyor ama o sebepten ama bu sebepten. Ama sizin e, istekler, arzular ve irade gücünüz daha yüksek. Burası böyle siz ipin ucunu şöyle azıcık bıraksanız burası uçan balon gibi çıkıp gidecek sanki buradan. Öyle görünüyor. Tamam mı? Peki aynı zamanda mutsuz olduğunu görüyoruz bu ilişkinin içinde. Benim duygularım dolu dolu değil. Benim kaplarım kırık dökük. Ben bir süredir zaten bu ilişkinin içinde manevi doygunluk, tatmin, mutluluk, birlik, beraberlik, bütünlük hissetmiyorum. İlişkinin nimetlerini yaşamıyorum içimde. İçim kurak. Şimdi e, on güçlü bir enerji. Bu kesinlikle bana sorarsanız bir süredir süren bir ilişki ve yani belirli aşamalardan sonra bir dönem tamamlandı, duygusal bir döngü tamamlandı. Artık birey kırık dökük hissetti, hissetti. İşte başarısız, mutsuz, keyifsiz, aşksız, duygusal anlamda iştahsız filan hissetti, hissetti, hissetti ama gidemedi. Gidemediği için artık burada böyle bu tamamlanma döngüsünde bu, bu kuraklığı yaşıyor. Halen daha da gidebilmiş değil git, ama gitmek istiyor yani. Özgürleşme isteğini görüyoruz burada. Şimdi özgürleşme isteği demişken burada da zaten bu ilişkiden çıkıp gidemediğini, uyandığını, kavradığını, yani burası nedir? Mahkeme kartı. Mahkeme kartı neyi anlatır? Son karar, uyanış, ruhsal uyanış. Nedir? Birey der ki işte daha iyi bir varoluş biçimi var, daha iyi bir ilişki biçimi var, daha özgür, daha canlı, daha renkli filan. Bunun içinde bir, bir, bir şey, bir şeyleri bırakır. Şimdi buradaki birey ilişkiyi bırakmak istiyor. Görülebiliyor canlar bariz bir şekilde. İlişkiden çıkmak isteyen bir partner var burada. Mücadele ediyor ama hani kendi isteği ve arzusuyla, yüreğiyle değil mücadelesi. Neden mücadele ettiğini bilmiyorum. Sevgili Yengeç Burcu belki işte sizi üzmek istemiyor, kırmak istemiyor. Bilmiyorum neler oluyor burada. Fakat e, ya mahkeme kartının gölgesini görüyoruz. Çıkamadı, bırakamadı, gidemedi, özgürleşemedi. Burası mutluluk, tamlık, bütünlük, stabil, dengeli, güvenli ilişki alanı. Ama böyle hissetmediğini burada gördük zaten, değil mi? Burada gördük. Yani belki bunu düşünüyor, keşke böyle olsaydı, belki geçmişte böyleydi diye düşünüyordur. Ya da belki özgürleşebilir bilir isem ileride böyle bir ilişki tesis edebilirim falan diye düşünüyor olabilir. Ama şu anda kesinlikle karşınızdaki birey de sıkışmış hissediyor bu ilişkinin içerisinde. Benim anlatacaklarım bu kadar. Şu andan itibaren herkes için en iyisi, en güzeli neyse öyle olsun. Ee, seviyorum sizi. Bir dahaki ilişki seti açılımınızla buluşmak üzere.